Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft e, yeni bir bölüme başlayacağız. Yani yeni bir seriye başlayacağız umarım. E, yani uzar bu seri. Çünkü bayağı bir aradan, yani en son üç ay kanalıma baktım. En son üç ay önce video atmışım. Çekip atmışım. E, öyle bir şey de herhalde. En son üç ay önce video atmışım. Arkadaşlar, Ee, kanalın adını değiştirdim. Ee, şey profil fotoğrafını da değiştirdim. Art, artık kanalımın ismi Renkli Slime. Arkadaşlar yeni bir seri baş, seriye başlayacağız dediğim gibi. Şuraya hemen serimizin adını girelim. Ee, seri yazan gitsin. Seri. Tamam. Oluşturalım. Oğlum bunu yapmamış mıydım ya? Hı. Bunu yapmıştım. Ne alakaysa gene verdi. Çünkü. Evet, dünyamız kuruluyor. Çimim için yaşamam. Lan ilk defa mı yükledim ben bu Minecraft'ta da böyle mesajlar veriyor ya. Ben bayağı oynadım bunu. Yani video çekmeden de oynadım. Evet arkadaşlar, yani sınav bitti de. Sınavlar bitti ama gene ikinci sınavlar başlayacak. Daha başlamadı ama. Evet, skinime bakın burada. Neyse, böyle oynayacağız. Arkadaşlar ilk de şu yuvarlak imleç olacak. Hemen onlara bir ayarlamaya çalışayım hele. Klavye. Oğlum, resetlemedim de bu oyunu. Niye böyle olmuş ya? otuz yirmi sekiz otuz. Bu da hemen otuz yapalım şunu. Bir de şuradan bunu kumanda kontrolleri yapacağız. Buradan kumandadan kumanda imleç hassasiyeti değil. Dokunma mıydı? Tamam, neyse devam edelim. Arkadaşlar yani dediğim gibi uzun bir aradan sonra yeni Minecraft serisine başladık. Yeni Minecraft karakterimle ve yeni kanalımın ismiyle. Kanalımın yeni ismiyle.
Bundan sonra e, yani bir günde, gerçi bir günde yani her gün video gelebilir ya da yani her gün video gelebilir. Açıkça onu söyleyebilirim ama belki bu hafta çok gelemez çünkü e, sınıfça böyle yani sosyal hocasının bayağı yaptırdığı şey var. O yüzden bu hafta çok gelemez. Yani arada bir gelir de bu hafta derken bu biyomda doğmuşum. Çok değişik. Bu ağaçlardan şey yapılıyor mu lan? Ya bu ağaçlardan craft yapılıyor mu harbi? Yapılmıyor da. Değişik. Şimdi hemen şöyle kırk. Aga özlemişim ya. Yeni karakterle oynuyorum bir de. Değişik. Şöyle sekiz tane yapalım. Bir tane crafting table. Şuraya crafting table'ımızı yerleştirelim. Girelim. Bir tane odun, bir tane kazma yapalım. Şu crafting table'ı kır. Bir tane de kürek yapıp şu çamurları da toplayabilirdim. Ama şu ağaçları toplayacağım. Şu ağaçlar işime yarar benim. Dekorasyonda işime yarar bu ağaçlar. Şöyle alalım hepsini. Şöyle. Kırmızı odunu mu varmış bu ağacın? Değişik, yağmur yağıyor herhalde. Tamam, şimdi konumuz o değil. Şimdi şunları da toplayalım. Normal ağaç toplayalım azıcık. Oğlum mağarada doğmuşuz biz. O ne? Oha. Çiçek var lan düşede. Neyse şu ağacı da toplayalım. Bir gidelim. Ya buradan çıkalım yani. Çünkü mağaranın içinde doğmuş gibiyiz. Vadinin içinde doğmuş gibiyiz. Şu ağacı da toplayalım. Neyse bari taş falan toplarız. Oradaki kömür gördüm. Bir iki tane. O kömürleri de alırız. Gideriz. Bu aralar sesim de iyi. Şöyle şunları da alayım. Buradan şimdi taşları toplayayım. Bayağı bir kömür varmış. Şurada da var. Şimdi ilk önce buradan biraz taş kazalım. Kazalım. Hobaley.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Unutursanız üzülürüm. Gerçi zaten izliyorlar, izliyorlar, gidiyorlar. İstatistiklere baktım, on kişi abone. Şimdi kaç tane şey topladık? Şunu kat, şunu kat, şunu kat, şunu da kat, şunu kat. Şunu, şu gelsin. Bir taşlar gelsin. Crafting table'ı kat, aç. Şuradan bir taş kazma, taş balta yapılır. İlk önce şöyle yapalım. Aga nasıl yapılıyordu da o? Neyse böyle yapalım. Bir tane de şöyle. Tamam. Biraz daha taş toplasam mı ki? Ama kömürleri toplayacağım. Kömürler işime yarar. Yani kömürleri mecbur toplayacağım. Karakterimi görmediniz. Kapanışı karakterimi göstererek yapacağım. Ve şuradaki kömürleri de alıp gideceğim. Çıkmayı deneyeceğim yani. Zaten sol üstte bazen görebilirsiniz karakteri koştuğunda. Gizli bebeği, yani küçük bebeği şey gizliden çıkarttım. Gözüküyor. Biz neredeyiz ya? Aha. Oğlum şu yan yatan ağaçlar neyin nesi bilmiyorum. Gel bebeğim. Verdi, tamam. Şimdi şöyle bir şeyler arayalım. On dondu. Arkadaşlar bundan sonra girişimi de değiştireceğim. Merhaba arkadaşlar, ben e, renkli slime diyeceğim. Ben vatan demeyeceğim. Bazen diyebilirim, bazen demem, onu söyleyeyim. Ee, dilim sürtüşebilir. Bazen merhaba arkadaşlar ben vatan, merhaba arkadaşlar ben renkli slime diyebilirim. Kurbağa. Oğlum oyun donuyor. Bırak. Gel, öldüreceğim seni. Bir şey vermedi X P'den başka ya. O ne lan? Korktum. Lamaymış.
Burada çamur biyomu var. Güzel bak. Çamur biyomuna yakın bir tane köy lütfen olsun ya. Köy olmazsa olmaz ya. İnek, o ne lan? Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Yeni görüyorum. Yeni hayvan mı geldi? Oha. Domuzları öldürmüyoruz. Biz Müslümanız. Tamam. Yatak için bir tane yün gerekli sadece. Ama köy bul- bulursak inşallah da buluruz. Yemek de var. Aa, şunu da keselim. Tamam. Vuramadım bunu. Oğlum oynamayı unutmuşum ya. Çok koşmayalım da azıcık. Oo, vadi. Şöyle tamam. Aga full çamur biyomu var. Şaka mı? Lava pool var. Vallahi lava pool var. Turuncu bir şey gördüm orada. Lava pool'dur herhalde. Aga şunlar direkt karada yanında geliyor mu? Geliyor onlar. Onlar benim işime yarar lan. Onları da alayım ya. Şu yeşil halıları alacağım. Halı değildir bence de o. Ben halı diyorum valla. Yosun. Ben öyle bir şey görmüş diye biliyorum. Şöyle. Oğlum lava pool görmüştüm ya. Ha burada. Doğru görmüşüm. Yanmıyor mu lan harbi bunlar? Harbi yanmıyor mu bu odunlar? Tamam, bir tane ayarlayalım. Şuradan bir tane buraya kat. yirmi yedi Rafa Silva. Aga bunlar ya. Yandı. Yanmadı mı lan? Yanmış. Oha, çok değişik. Aga ben buraya girdim de nasıl çıkacağım ya? Burada zombi mombi olmaz inşallah. Aga burada okyanus var ve akşam oluyor. Aga bir tane daha şey bulsam. Ne diyorsun? Allah'ım inşallah bir tane koyun bulurum ya. Allah'ım inşallah koyun bulurum. Abo, hava bayağı karardı. Hava karardıkça kararıyor. Çok fena karardı hava. Abartma seviyeme ya.
Ya. Aga. Allah'ım. Koyun. Allah belamı versin koyun. Tövbe estağfurullah. Hadi. Kat. Hemen yatak. Hemen yatak. Yatak. Uy, korktum. Neyse hem yeniden doğma noktam ayarlandı. Burada doğacağım. Yani şunu da alalım. Devam ediyoruz. İskelet var. Şerefsiz iskelet. Hop hop hobeley hobeley. Hayır. Zaten şey yemek yemek biftek yersek doyuyoruz mu lan çiğ biftek? Oğlum bir buçuk doyuyormuş ya. Neyse canım dolsun diye şu beş taneden ikisini yiyeceğim. Tamam. Yirmi üç. Şimdi benim sadece şey bulmam lazım. Neydi onun ismi? Köy. Köy bulursam iyi olur. Çünkü buralarda köy bence çok bulunur da. Bakalım. Bu turuncu köyler var ya, şey bu odunun köyü. O köyden bence bulunur. Aga kırmızı odun gelmişti bana. Mangrove kütüğü. Mang Aga bu ne? Mangrove kalas var. İyi. Değişik. chickenholmes. chickenholmes abi lütfen e, bu videoyu gör ya. Senin tavuğunu öldürmüyorum. Hatta besleyeceğim. Besledim. chickenholmes abi seni seviyorum. Şimdi sadece köy arayacağım. Hiç köy yok ya. En kötü, en sevmediğim bir yöndür. Aga bu ne bak. Sessizce izleyeceğim bunu. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne lan harbi? Yuvarlak. Oğlum niye yuvarlak şey oluyorsunuz siz? Arkadaşlar o ne, yorumlara yazar mısınız? İkide bir de yuvarlaklaşıyor şu. O ne hiç bilmiyorum, merak ettim.
Tam düşüyordum. Fark ettim ama. Yürü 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 yürü. Hop hop hop. İnek gel bakayım inek. Hop hop. Koyun. Oha, vadi var. Bir iki. Arkadaşlar bunda hiçbir şey, çok kötü bir seed'de doğduk ya. Konumumu da bilmiyorum. Ah bak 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 bak. Şu şu. Şu var ya bak, ikide bir de yuvarlak oluyor. O, onu yorumlara yazın. Çok merak ediyorum o şeyi, hayvan ya. Yeni hayvan gelmiş, benim haberim yok Allah aşkına. O ses nereden geldi? Oğlum ikide bir de şu mangrove şeyi var lan. Vallahi arkadaşlar ben başka başka dünya açacağım, onu söyleyeyim. İkinci videoda başka dünya açacağım. Kaç dakika oldu acaba bu video, bakayım hemen. Dur şuradan. Arkadaşlar şunları hemen sil. Heh. on altı dakika olmuş. Aga ben başka bir dünya açacağım, onu söyleyeyim size. Yani ikinci şeyde bölüm ikide başka dünya açacağım. Çünkü çok kötü bir yerde doğmuşuz. Mangrove e, biyomu var. Bir bu şey turuncu biyomdan var. Bir meşe biyomu var. Neyse şeye geçeyim bari. Kapanışa. Video just önden. Arkadaşlar bu videoyu like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı e, unutmayın. Ve o hani iki devirde yuvarlak şeklini alan şey var ya. E, şu şu. Şurada bir yerde de e, o hayvanın ismini yazmayı unutmayın yorumlara. Chickenholmes'i de etiketleyin bu videoya. Görsün yani tavuğu öldürmediğimi. Evet. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Abone ol tuşuna böyle basın, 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 basın. Hadi bay bay.